Karanfil sunumunu gerçekleştireceğiz. Bir kez daha bilgileri
Merhaba, nasılsınız? Merhaba arkadaşlar. Başkanım hoş geldiniz. Merhaba, merhaba.
Sağ taraf. Sağdan, sağdan. Giriş sağdan. Sağ taraf.
Kaldırın karanfilleri. Kaldırın karanfilleri.
Devrimlerin, kadınlarımızı aydınlatan ışığını emanet eder Karşıyaka'ya. Annen, annemiz emanetin en değerlimizdir atam.
100 yılını dolduran bir cumhuriyet yeni bir yüzyıla kapılarını açarken hepimiz onu yaşıyor olmanın gururu içindeyiz. Bu gurur aynı zamanda büyük bir sorumluluk yüklüyor hepimizin sırtına. Gururun doğurduğu sorumluluk şu: bu cumhuriyeti kuran, bu topraklar üzerinde özgürce, bağımsız, mutluluk içinde yaşamamıza imkan veren başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman atalarımız bize bu emaneti bırakırken onu korumak, onu ileriye taşımak gibi bir sorumluluğu da omuzlarımızda hissediyoruz. O nedenle hem atamızın anacığına, biricik anasına sahip çıkmak üzere İzmir olarak buradayız. Hem de onun en büyük mirası, en büyük emaneti Cumhuriyeti ikinci yüzyılına taşımak için yine buradayız. Hiç kuşkusu olmasın kimsenin. Hem atamızın anasına hem onun en büyük mirası Cumhuriyetimize sonuna kadar sahip çıkacağız ve ikinci yüzyılında Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız.
Bir anne yeryüzünü değiştirebilir sözü Zübeyde Hanım'a çok yakışmış. Bizim topraklarımızdan başka dünyada hiçbir toprak parçasının adı Anadolu değildir.
Binlerce yılın acısından, onurundan ve gururundan süzülerek gelen bu tanımlamanın ne kadar doğru ve haklı olduğunun son ve en büyük kanıtı Zübeyde Hanım'dır. Bunun değerini bilmek, kadınlarımıza karşı her türlü olumsuz anlayışa ve davranışa sonuna dek karşı çıkmak, işte bu yüzden ahlaki, vicdani ve bizim için siyasi bir görevdir.
Bugün buraya Mustafa Kemal Atatürk'ün anasını anmak ve anlamak için gelenlere binlerce teşekkür ederim. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüze ve silah arkadaşlarına bize güzel bir vatan emanet ettiği için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ama arkadaşlar bir gün hepimiz öleceğiz. Önemli olan Zübeyde Hanım gibi, Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları gibi milyonların kalbine gömülmek bizim için çok önemli arkadaşlar.
Büyük önderimizin çok özel bir ifadesi vardır. İki büyük eserinden bahseder. Birisi Cumhuriyet Halk Partisi der ama öncelikli olarak tabii ki Türkiye Cumhuriyeti der. Ben de diyorum ki Zübeyde Ana'nın da en büyük eseri Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk'e minnet duyuyorum. Bize bu cumhuriyeti bahşettiği ve onunla birlikte bütün şehitlerimize, bu cumhuriyete hayatını vermiş tüm şehit ve gazilerimize.
Minnettarız kendisine çünkü bu toprakların yetiştirdiği en büyük devrimciyi doğurduğu için. Minnettarız kendisine Anadolu topraklarında verdiği mücadele sonunda burada bu şekilde özgürce yaşayabildiğimiz, özgürce giyinebildiğimiz, özgürce konuşabildiğimiz için. Her ne kadar ülkemizi 20 yıldır yönetenler bazı yerlerden Zübeyde anamızın doğurduğu o büyük devrimcinin adını silmeye kalksalar bile 85 milyonun gönlünden, yüreğinden asla sökemeyecekler. Onları asla bize unutturamayacaklar. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Yarının çocukları, Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukları, Zübeyde Anne'nin torunları karanfillerini sırayla gideceğiz. Birazcık bekleteceğiz geride kalan konuklarımızı. Büyük emanetine geldiler. Kadınlarımız, çocuklarımız.